Doğa, sevgilim amma istifra ettin.
İstifra mı? Çok komiksin Fatih.
Ne denir, istifra değil mi işte, istifra ettim.
Aa, kusmak onun adı gayet de normal bir durum. Öyle kibarlaştırmaya falan hiç gerek yok. Kadına bayan demek gibi bir şey.
Ha öyle mi? Güzel sevgilim, sen neler söylüyorsun öyle? Özür dilerim hayatım, annenin öğretmen olduğunu unutmuşum. Sen de ona benziyorsun.
Aşkım sen buna bozuldun mu? Ya ben, ben öyle demek istemedim. Çok pardon. Yani öyle komiğime gelince takılayım dedim.
Hayır sevgilim, tabii ki bozulmadım. Sen iyi misin onu söyle.
İyiyim, iyiyim ben. Midem bozuldu. Kesin yediğim bir şey dokunmuştur.
İyi tamam, sen bugün okula gitme. Seni eve bırakayım. Güzel dinlen.
Olmaz. Ya benim okula mutlaka gitmem lazım. Çok önemli derslerim var.
Sen çıkana kadar bekleyeyim o zaman.
<laughs> Oldu Fatih'ciğim. İstiyorsan bir de benimle birlikte derse gir. Ya aşkım önemli bir şey yok. Midem bozuldu alt tarafı. Hem sen işine git tamam mı? Laf olmasın.
Tamam. Ama hemen arıyorsun herhangi bir durumda, tamam mı?
Tamam.
Söz ver.
Söz tamam. Hadi gidelim.
Dikkat et. Peki.
Ben de anneme sevgilim olduğunu bile söylemedim.
<laughs> Tamam, ne güzel. Bir kocan olduğunu söylersin işte.
Senin olayları hafife alman bazen çok iyi, bazen de berbat bir şey biliyorsun değil mi?
Sevgilim, seni neşelendirmeye çalışıyorum. Kızma hemen.
Ama neşelenecek durumda değilim. Şok üstüne şok yaşıyorum.
Canım benim, kıyamam ben sana.
Anneannem arıyor. Önemli bir şey olmadıkça aramaz. Hasta falan olmasın.
Hayır aşkım, Allah korusun. Aç bakalım.
Alo.
Doğa, sana güzel haberlerim var.
Aman iyi.
Annenle konuştum. Bir erkek arkadaşın olduğunu söyledim.
Ne diyorsun anneanne? Sen niye yaptın böyle bir şey?
Zırlıyordu şekerim. Annen zaten stresli.
Of anneanne ya. Şimdi konuşacak bir sürü laf edecek bana.
Sen anneanneni yabana atma. Senin anneannen nerede ne konuşacağını bilir. Şimdi bak, bugün okuldan çıkınca eğer dersin yoksa doğru annene gidiyorsun. Ve sanki hiç ben seni aramamışım gibi, hiçbir şey bilmiyormuşsun gibi annene Fatih'i anlatıyorsun. Akşam da çocuğu alıyorsun, bize tanıştırmaya getiriyorsun. Tamam mı?
Tamam. Tamam ben dediğini yapacağım.
Aferin. İşte bu. Sönmez de çareler sönmez. Artık ağlama, içimizi şişirdin.
Tamam öpüyorum seni çok.
Ben de canım. Ben birazdan konkene gidiyorum. Akşam görüşürüz.
Ne oldu, ne diyor?
Anneannem, annemle konuşmuş.
Hamile olduğunu biliyor mu?
Ha ha biliyor Fatih'ciğim. Kızı nerede doğurtalım demiş. Saçmalama Fatih. Tamam bizim aile modern ama o kadar da değil yani. Senden bahsetmiş.
Şahane. Ne güzel bak.
Neyse. Sen şimdi akşam bize gelirsin, tanışırsınız, tamam mı?
Doğa. Evet demek mi oluyor? Biz evleniyor muyuz?
Evet. Böyle de biraz aşiret gelini gibi oldu ama.
Öyle mi? Doğa. Neyin var hayatım?
İyiyim iyiyim, merak etme, yorgunum biraz.
Ha, anlaşıldı. Annenle görüşmem pek iyi geçmemiş. Ama hiç üzülme sevgilim. Annem aramış. Akşam yemeğe davet etmiş. Geliyorlar.
Nasıl yani? Annem bana hiçbir şey söylemedi.
Yani bilmem, sürpriz yapacak herhalde.
Yok. Yani benim annem öyle sürpriz yapmaz. Okulda işleri demek ki çok yoğundu. Söylemeyi unuttu.
Ha, sürpriz yapmaz diyorsun ya.
Yani benim annem çok nettir. Öyle alengirli şeylerle pek uğraşmaz. Öyle çok sevgi pıtırcığı olduğu da söylenemez. Ama bizi çok sever. Çok fedakardır, orası ayrı. Ama işte öyle sevgisini mıç mıç gösteren bir tip asla değil.
<laughs> Yani güzel sevgilim. Kıyamam ben sana. Sen bir üzüldün mü yoksa?
Hayır. Yani küçükken üzülürdüm de şimdi büyüdüm. Artık üzülmüyorum, alıştım. Annemin de sevgisini göstermesi farklı. Neyse. Ben şimdi aşağı ineyim. Annenlere bakayım. Hem yardım edeyim. Gelinlerinin ne kadar hamarat olduğunu görsünler.
<laughs> İyi hadi görsünler bakalım. Doğa, ağrı mı girdi?
Tamam, küçük bir ağrı sadece. Bir şey yok, merak etme.
Hayır, ağrının küçüğü büyüğü olmaz. Doğa hadi can taşıyorsun bak. Bir doktora gidelim.
Saçmalama. Ya oho Fatih, sen böyleysen şimdiden dokuz ay seninle çok işim var benim.
İyi misin gerçekten?
İyiyim, iyiyim. Hiçbir şeyim yok, tamam?
İyi tamam. Yavaş.
Ama